In and parallel. Çok iyi bildiğimiz bir konu. Evet, dirençlerle ilgili yapıyı herhalde hatırlıyoruz. Direncimiz R, uçlarındaki gerilim V, içindeki akım I şeklindeydi. Ve iletkenliğimiz de V eşittir R çarpı I diye yazalım. İletkenlik de G, gerilim V, akım I idi. Burada da I eşittir V çarpı R şeklinde bir ifadeyle gerçekleştiriyor idik. Şimdi Kirchhoff yasalarına bağlı olarak bu işlemleri nasıl yapacağımıza bakacak olursak şunu artık yapabiliriz. Seri bağlı bir bağlantıyı önce ele alalım. Bir VAB gerilim kaynağının AB uçlarına n tane direnci seri bağlayalım. Ne diyelim? Rn, R3, R2, R1.
Evet, devrede açıkça bir tek akım olacağı açık şekilde ortada. Çünkü bütün öğeler tek başına seri bağlı. Bu durumda R1 direncinin gerilimi V1, R2'ninki V2, R3'ünki de V3, Vn, Rn direnci içinde Vn gerilimi varsa Kirchhoff gerilim yasası gereğince VAB gerilimi V1 artı V2 artı V3 artı Vn gerilimine sahiptir. Yani böyle bir yapılanmanın içinde böyle bir yapılanmanın içerisinde yaptığımız işlem açıkça şudur. VAB gerilimi eşittir N eşittir 1'den büyük N'e kadar olan Vn gerilimlerinin toplamı şeklinde yazılabilir. Bu durumda da ortak akım I olduğuna göre VAB eşittir R1 çarpı I artı R2 çarpı I artı R3 çarpı I artı Rn çarpı I şeklinde yazarsak i'ler ortak olduğuna göre R1 artı R2 artı R3 artı Rn parantezini I ile çarptığınız zaman ortaya çıkacak olan Ohm yasasının gösterimidir. Ve bu durumda da R eşdeğer equivalent eşittir R1 artı R2 artı R3 artı Rn seri toplamıdır. Ve bu durumda da VAB eşittir R eşdeğer çarpı I olursa bu durumda da R eşdeğer VAB bölü I'ye eşit olur ve bu devre için özdeşi şöyle, bunu özdeşlik olarak kullanacağız. Nedir? Bir VAB gerilimi ve buna bağlı olan bir tek R direnci olur. Evet, eşdeğer dirençler koyduk ve devreden geçen akım yine aynıdır. Öyleyse dirençleri seri olduğu süre içerisinde yukarıdaki işlemde olduğu gibi toplayabiliriz. Benzer biçimde dirençlerimiz eğer paralel bir yapılanmayla karşımıza çıkacak olursa bu defa da paralel bağlantıyı alabilirim. Ne derim? Bir akım kaynağı aldım. Akımın değeri I veya I diyelim. I olsun, DC yazalım. Dirençleri yazalım. Ve bu kadar direnci bir araya getirip R1, R2, R3 ve Rn dersem Hepsinin ortak bir geriliminin olduğu açık şekilde ortada. Bu gerilime V gerilimi dersem, bu durumda akımlar I1, I2, I3 ve IN akımlarına dönüşür. Ve böyle bir durumda ben devredeki bu Kirchhoff akım yasasını yazacak olursam KCL dedim. Ne olacak? I akımı eşittir I1 artı I2 artı I3 artı IN eder. Ve Kirchhoff akım yasasına bağlı olarak Ohm yasasını da getirip koyarsam I1 akımı V bölü R1 artı V bölü R2 V bölü R3 artı V bölü Rn şeklinde ortaya çıkar. Ve bu durumda da devreden biz ortak V gerilimini alırsak bu durumda da 1 bölü R1 artı 1 bölü R2 artı 1 bölü R3 artı 1 bölü Rn çarpı V şeklinde dönüşür. Ve buradan da biz eğer Kirchhoff akım yasasını kullanarak paralel bağlı olan öğeler için bu eşitliği daha düzenli hale getirecek olursak ortaya çıkacak olan bu ifadeden I eşittir. Şuradaki sayı nedir? 1 bölü R eş çarpı V olur. Ve buradan da R eş değeri yazarsak bu da 1 bölü 1 bölü R1 artı 1 bölü R2 artı 1 bölü R3 artı 1 bölü Rn şeklinde yazılabilir. Evet, elde etmiş olduğumuz paralel bağlantıdan da yola çıkarak böyle bir ifadeyi yazmak herhalde daha kolay bir yapıyla kendisini gösterir. Ve buradan da R eş değeri kullanarak devreden yazmış olduğumuz ifadeyi kullanarak çözüm arayabiliriz ki buradan I eşittir 1 bölü R eşdeğer çarpı V ve 1 bölü R eşdeğerin de 1 bölü G'ye karşılık geldiğini hatırlayalım. Ve bu durumda da devrede bir I akımı varsa bu I akımına bağlı olarak da biz devrenin eşdeğerini koyarak aynı gerilimi üretmiş olabiliriz. Evet, bunu da sağlamış olduk. Gelelim iletkenliklere. Evet, iletkenliklerde bunun tam tersi olduğunu bildiğimize göre bu işlemi de yürütebiliriz. Ama bu arada bir şey hatırlatalım. Eğer birden fazla direnç varsa gördüğümüz gibi ilişki 2'ye giriyor. Ama iki tane direncimiz varsa paralel olan, Yani R1 ve R2 A ve B uçlarından baktığımız zaman R eşdeğeri buradan yazmaya çalışacak olursak yukarıdaki formül gereğince R eşdeğer R1 çarpı R2 bölü R1 artı R2 formülüyle verilebilir. Ama bu şunu hiçbir zaman getirmez. 1, 2, 3 tane direncimiz var. Ve bu 3 direnç için R1, R2, R3'ü yine AB uçlarından baktığımız zaman yazmaya çalışacak olursak R eşdeğer eşittir R1 çarpı R2 çarpı R3 bölü R1 artı R2 artı R3 yazamayız. Aman dikkat. Aman dikkat. Bu iki için geçerli kural. Öyleyse buradaki R3 için yazacağımız R eşdeğer nedir? Örneğin 1 ile 2'yi paralel yapıp R3'e buna paralel yapabiliriz. Yani ne deriz? R1 çarpı R2 bölü R1 artı R2 çarpı R3, bunun paraleli buna paralel, bölü R1 çarpı R2 bölü R1 artı R2 artı R3 eder. Şu aradaki çarpı aman. Evet. Böylelikle de paralel ve seri bağlantıda olan dirençleri aşağı yukarı tamamlamış olduk. Eğer iletkenlikleri benzer şekilde yapmaya çalışacak olursak bunu tek bir kuralla hemen verebilirim. Nedir? Eğer G eşittir 1 bölü R olduğuna göre, 1 bölü R olduğuna göre seri bağlılar için bir V gerilimi kaynağı ve yine G1, G2, G3 ve Gn bağlantısını alsak, bu durumda devreden geçecek olan akım yine I akımıdır. Oluşan gerilimler artı eksi V1, artı eksi V2, V3 ve Vn gerilimini oluşturur. Bu durumda da yine Kirchhoff gerilim yasasını aynı benzer şekilde yazarsak ne çıkacağı açık şekilde ortada. Evet, yazalım. VAB gerilimi, VAB gerilimi eşittir V1 artı V2 artı V3 artı Vn şeklinde çıkacak. Ve burada da her bir iletkenliğin gerilimi de akım cinsinden yazarsak 1 bölü G1 V artı V bölü G2 artı V bölü G3 V bölü G3 artı V bölü Gn edecektir. Ve buna bağlı olarak biz eğer burada ortak bir terim alırsak ne yapacağız? 1 bölü G1 artı 1 bölü G2 artı 1 bölü G3 artı 1 bölü Gn çarpı V olacak. Paralel dirençlere benzedi gördüğünüz gibi. Ve buradan da biz VAB'yi oluşturduğumuzda ne olacak? Burası eğer şu ifadeye Gn diyecek olursak 1 bölü G eşdeğer çarpı V olur. Ve burada da G eşi yazacak olursak, pardon, aman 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 hata yaptık. Burası ne oldu? G eş 1 bölü G eş çarpı V oldu. Ve G eşi buradan oluşturacak olursak G eş eşittir 1 bölü 1 bölü G1 artı 1 bölü G2 artı 1 bölü G3 artı 1 bölü Gn açılımı yazılabilir. Ve bu durumda da biz devremizi yine bir eşdeğer iletkenlikle göstermiş olabiliriz. Ve sonuçta G eşi bu şekilde kurgularız. Ve sonuçta iki tane eğer iletkenlik varsa birbiriyle paralel G1 ve G2, A ve B uçlarından baktığımız zaman bu değeri yazabiliriz. GAB eşittir G1 çarpı G2 bölü G1 artı G3. Doğru yazdım mı? Evet seyredenler. Değil mi? Paydada falan değil. Aynen bunu seriye çevirmem lazım. Ve aman dikkat edin yaptıklarıma demiştim. Maalesef var. Yani burası G1, burası da G2 olacaktı. Yerleri değişebilir. Yani seri bağlı iki tane iletkenlik var. Ve bunun da karşılığı GAB uçlarından baktığında G1 çarpı G2 bölü G1 artı G3 şeklinde kısaltabilirim. 3 tane olsaydı bir önceki gibi yine yapmam gerekecekti. Evet, paralel bağlı eğer bir durum varsa I, A, B diyelim. Şurası A olsun, burası B olsun. Ve paralel için G1, G2, G3 ve Gn.
G1, G2, G3, G. Evet, yine ortak bir gerilim var. Ortak bir V gerilimi. I1, I2, I3 ve IN. Yine Kirchhoff akım yasası neydi? IAB neydi? IAB eşittir I1 artı I2 artı I3 artı IN artı IN. Evet, görüntü bazen bulanıklaşıyor. Açıkça nedir? G1 çarpı V, G2 çarpı V, ortak gerilim var. G2 çarpı V artı G3 çarpı V artı GN çarpı V şeklinde ve buradan da yine şunu yapabiliriz. G1 artı G2 artı G3 artı Gn çarpı V ve burayı da G eşlersek nedir? G1 artı G2 artı G3 artı Gn olur. Yani paralel bağlı iletkenlikler toplanarak gidecek demektir. Ve bunun karşılığında da IAB eşdeğer devresi bir G eşle sonlandığı zaman gerilim V olur. Ve devreden de yine hala IAB akımının geçtiğini söyleyebiliriz. Ve böyle bir yapıda G1, G2, G3 her paralel gelen iletkenlik akım yolunu artırmaktadır. Ve bu da iletkenliğin büyümesine neden olur. Ama direnç bu defa küçülüyor demektir. Bunu da göz ardı etmeliyiz. Evet, ortaya koyduğumuz bu ilişkiler içerisinde yapılanmayı böylelikle direnç ve iletkenlik açısından ortaya koymuş olduk ve hatırladık bunu. Ve